Oyuncu Ayaz. Ne? İskanuda.
Evet, kamyonun var değil mi?
Annesi. Bak. Sıkıncında. Sıkıncı arabada. Sıkıncı sıkıncı arabada.
Evet, bir sürü kırmızı araban var senin ya.
Ne?
Neden hep kırmızı aldın?
Hı?
Neden hep kırmızı araba aldın? Sen kırmızı arabaları çok mu seviyorsun?
Ne burada adam?
Aa evet, orada örümcek adam da var. Gösterir misin bize?
Ne açasında?
Örümcek adamını bize gösterir misin?
E, yeste da.
Yastığı gösterme. Örümcek adamı göster bize. Hadi.
Hani bak, orada adam da.
Kaldır kaldır. Al kucağına. Örümcek adamı kucağına al. Aa. Ay çok güzel.
Şey
Beni yemesin yemesin.
Araba yaşasın.
Araba ye yiyemez ki. Abo.
Araba atım at. Ah. Ne? Başta. Başta.
Aa, araban düştü. Kaldır onu hemen. Ne güzel dizmişsin sen arabalarını.
Bak. Bak.
Ne var orada?
Bak.
Aa, sen şeker yemişsin ve orayı mı atmışsın kabuğunu?
Ah.
Ama çok ayıp. Olmaz ki öyle.
Hı?
Öyle olmaz ki.
Hani ben ben doğru sesiydim ben.
Mor şeker yedin. Ama bak, mor şeker yedin, kabuğunu çöpe atabilirsin. Yerlere atılmaz, değil mi?
Tamam. Anne.
Tamam anneciğim.
Ben ben diyeyim. Ben çocuğum tamam mı?
Tamam. Koş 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 koş.